Hepinize merhabalar arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte PES 2021 mobilde online maçla challenge'la karşınızdayım. Bugün arkadaşlar bomba bir şey yaptık. Forvet'teki adamı görüyorsunuz. Maguire'ı nasıl söyleniyor ben de pek bilmiyorum. Onu arkadaşlar Harry Maguire'ı forvete koyduk abi. Stoperde bir boka yaramıyor. Bakalım forvette nasıl. Antrenmanda falan denedi. Şutları güzel ama antrenmanda güzel. Biliyorsunuz ki antrenmanda oyuncular nedense 99 overall oluyor hepsi. Ama bakalım Harry Maguire full aşağı bakıyor. Tamam, daha iyi. Challenge'a uygun oldu. Bütün mallıklarıyla beraber Harry Maguire'le oynarız. Çok güzel. Stoperlerinde de Campbell'la Puyol var. Bakalım nasıl bir maç olacak. Koyarız diyorum abi. Ben koyarız diyorum. Maguire de hat-trick'ini yapar diyorum. Rakibin derecesine bakmadım. Güçlü mü değil mi bilmiyorum. Bu benim için iyi oldu aslında. Sıkıntısız oynarız yani. İnşallah güzel şeyler olur. Vallahi heyecanlıyım ya. Maguire bakalım nasıl oynayacak. İnşallah bizi bitirmez. Bitirecek gibi ama. Bakalım. Harry Maguire. Haydi bismillah diyoruz ya maça. Biz başlıyoruz. Cristiano Ronaldo. Patrick Vieira. Bıraktık Harry Maguire'a. Maguire asistini yaptı mı? Ronaldo at bunu. Harry Maguire asistini yaptı. Bir asist. Yazdık bunu. Haydi bismillah. Mbappe şimdi. Ronaldo, Mbappe. Reş. Reş ne yapıyorsun Reş? Ya hiçbir şey yapmadım ha. Hızımı kesiyorsun oyun ya. Ben Maguire hat-trick yapacağım. Hedef o. Hat-trick. Yapamayız abi hat-trick. Nereye yapıyorsun? Adama 4 tane açabileceğiz mi? Hat-trick yapacağız. Ama oynayacağız ya. İyi oynayacağız. Şuraya atacaksın. Bas. Bas o zaman. Bas. Hiç sıkıntı değil. Oha ne yapıyorsun? Harry Maguire. Hadi be, gidiyordu vallahi. Gidiyordu ya. Scholes attı. Oğlum nasıl alamadık lan o topu? Nasıl alamadık? Rashford çok şanslıyız abi. Bir de çıkmazsa çıktı be. Neyse. Zaten ondan çıktı lan, doğru. Acayip şanslıyız. Ya ne yapıyorsunuz oğlum ya? Atarsa ne yapacağız abi? Maguire bas, stoper adamsın. Ronaldo bıraktı şimdi. Harry Maguire bıraktı Cristiano Ronaldo. Cristiano. Ooo, ne yapıyorsun? Ölü yaprak geliyor mu? Tam ölü yaprak geliyor var ya Ronaldo. Zaten o ayarlı olması lazım. Direkt Ronaldo'nun gelmesi lazım. Aynen. Haydi bismillah. Cristiano Ronaldo bıraktı tüpü. Cristiano Ronaldo ah be. Çok dönmedi ya. Birazcık dönseydi iyi olurdu. Oliver Kahn bağlantıda bir tık sıkıntı var. Yapacak bir şey yok. Camavinga. Bıraktı, aldık. Cruyff. Maguire çalımını attı, olmadı.
Şimdi Patrick Vieira'ya takıldık oğlum, çok iyi. Bırak bakayım. Lan o nasıl pas be Maguire be. Şaşırt bizi bir koçum. Bizi bir kere şaşırt be. Hadi Robson bas. Aldık. Arkasından Maguire. İyi kesiyor ha. Stoper adam bir zahmet kestin anasını satayım. Beckham! David Beckham! Abi sen ne yaptın? Oy, ölü yaprak. Ölü yaprak David Beckham. Abi. Oy, oy bu neydi? Var ya abi şu an video beni var ya met etti met. Bitmesin bu maç. Bu maç bitmesin. Beckham. Oy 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 neler yapıyorsun Beckham. O golü bir de Maguire'la attığımızı düşün. Ay. Dur. Ronaldo bırak. Güzel. Şimdi Robson. Harry Maguire offside. Ulan Ronaldo. Neyse zaten kaleci aldı. Cruyff yukarıya atacağını biliyorduk. Maguire kesebilirsen çok seni koşturmayalım, yoruluyorsun. Beckham sen var ya sen. Ulan Beckham. Ulan Beckham o nasıl gol? Ay. Oyunda acayip zevk aldım şu an. Maguire bıraktı şimdi. David Beckham indirdi. Ronaldo atar o kafayı. Cristiano olmadı. Bunu at. Sokamadı olsun. Sıkıntı yok. Kral affetmez. İlla ki atar. Hadi be Maguire be. Önünde kaldı be. Defans vardı önünde ya. Robson. Bizde. Tamam. Ben Beckenbauer. Neyse sıkıntı yok. At Oliver Kahn hızlı. Çok iyi. Harika. Beckham bıraktı şimdi. Sen var ya beni bugün methettin. Adamımsın. Ya Ronaldo ara pas atsan Maguire kaçıyordu. Oğlum alsana. Aşk yaşıyorsunuz orada. Hadi be oynasaydık keşke. Neyse. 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 Maç bitince önemli anlara bakarız. İnşallah rakip maçtan çıkmaz. Bitiririz 90 dakikayı. Oğlum var ya. Gol çok güzeldi ya. Ulan Beckham ya. Antrenmanda o kadar deniyor bu şutları girmiyor. Yemin ediyorum var ya çok iyi oldu ya. Haydi bismillah. Bıraktık Beckham. Mbappe şimdi bize aldık topu. Robson güzel aldı. Beckham şimdi şuraya at. Geçmeli sıkıntı yok. Zerozo oraya açabilirsen oyunu çok güzel olur. Çok tatlı olur. Çok iyi top. Salih harika top. Ah be Vieira'yı gösterdi oraya.
Reş. Reş gidiyor. Be Maldini bugün stoperi, forveti, defansı, orta sahası. Herkes iş yapıyor bugün. Salih at. Çok iyi. Bağlantı kötü. Bağlantı kötü. Bir tık kötü. Lütfen bağlantısı bozma bizi. Lütfen bizi bozma. Bugün biz burada tarih yazacağız. Maguire'la da bir gol atsak. Ulan var ya, başla ne yazacağım ben şimdi ya. Her şeyi yazacağım başla abi. Ne kadar karakter girme hakkım varsa hepsini gireceğim. Hiç umurumda değil. Önce Beckham'ı yazacağım. 50 metre yok, 45 metre gol yazacağım. Ondan sonra Maguire forvet oynarsa diye virgül koyacağım. Sonra bakalım, inşallah daha güzel şeyler olur. Şimdi bıraktı şimdi. Bırak sen de çok iyisin. Salih indirdi. Çok güzel top. Harry Maguire. Kaleci Oliver Kahn. Bağlantı yapma. Bağlantı yapma şunu. Yapma şunu ya. Bütün maçı iyiydin. Ne oldu ya? Aldık tekrar. Maguire bıraktı şimdi. Cristiano Ronaldo. Ya Campbell. Bırak da bizi bir koçum, bir gidelim ya. Maguire'ı mı tutuyorsun cidden forvette ya? Bu senin için kötü bir şey oğlum. Seviyesizlik. Vizyonunu etkiler. Beckham şimdi aldı. Bir ver kaçta. Cruyff. Beckham. İndirdi. Ya oğlum ne yapıyorsunuz lan? Ben şuta basmadım ki ya. Aldık güzel. Maguire bıraktı. Cristiano Ronaldo. Lan Harry Maguire. Oğlum o kadar aşacağını bilmiyordum ya. Aslında normal oğlum. Stoper adam çünkü. Adamın forvet oynayamıyor ki zaten. Açması normal öyle. Keşke buna akıl etseydik. Bırak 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 bırak. Bırak Salih bırak. Anasını satayım. Lan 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 ne yaptınız? Oğlum bugün ne oluyor? At Salih. Çok güzel top. Ronaldo indir. Ulan Harry Maguire ya. Bir gol atamadık ya. Maguire atmamız lazım abi. Videonun amacı o. Oo, çok sert müdahale. Hoca ver. Bitti mi avantaj cidden ya? O kadar hızlı mı bitti ya? Almamız lazımdı onu. Ronaldo ölü yaprak deneyecekti. Bu videoda şansımız var. Her şey olabilir. Tutturmuşken bari yapalım. At bakayım.
Ya Maguire götü kaldırana kadar yok kanka, atamadık. Atamadık, normal abi. Yapacak bir şey yok. Canımızı sıkmayacağız. Beckham sapladı mı sapladı. Hadi bakalım. Maguire asistini yaptı abi ona bakılırsa. Zaten hak ettiğimiz bir maçtı. Önemli anlardan ben o golü izlemeden duramam yerimde. Bunu geç. Direkt Beckham'ın golü. Oy oy oy. Bak. Bak nasıl dönmüş bak. Ay. Nasıl dönmüş. Oy bir daha. Bir daha tekrar geri geldim bir daha. Son kez. Bunu geç. Geç bunu. Bıraktık böyle. Beckham. Oy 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 Beckham. Sen nasıl bir nimetsin ya. Ay. Bağımlısı oldum pozisyonum. Of. Geçelim bakalım. Böyle izledim bilerek videoda anısı kalsın diye. Yükledikten sonra girer bol bol izlerim abi ben bu golü. Aman aman aman. Bu video var ya izlenir izlenir. Şu kolye dışarı çıksın oğlum, boşuna mı taktık lan? Çok güzel bir maçtı. Çok güzeldi. Beckham'ın golü, Maguire'ın asisti, Ronaldo'nun driblingi, kalecimizin kurtarışları yoktu ama olsun. Güzel maçtı be. Başka videoda görüşünceye kadar hoşça kalın. Bye bye.